Dediler ya iyi misin? Yemen'de ne yapacaksın? Dil bilmezsin, iz bilmezsin.
Özlem var tabii ama
Hayat bir yerde aynı işte. Japonya'da da aynı akıyor.
Çocuk da her yerde çocuk işte.
Şimdi burada Bosna'da bir rüzgar aldı bizi diyoruz.
Ruanda'da yapraklar oynuyor.
Arjantin'de bir fıkra anlatıyorsun.
Yemen'de gülüyoruz.
Bir yerde Türkçe bahane.
Gönüller bir oluyor.
Merhaba Türkiye.
Geçenlerde olimpiyatlara katılan bir öğrenci mektup yazmış. Şey demiş.
Hocam,
Mesafe de neymiş?
Gönülden hızlı bir şey yok.
Gönül ışık hızından hızlı demiş.
Siz olimpiyat yaptıkları o büyük salonları yapacaksınız, sonra açık salonlar diyeceksiniz. Rabbim hüsnü zannımı bu inayetini üzerimizden kesmesin. O olimpiyatların yapıldıkları açık kapalı stadyumlar da bir gün size dar gelecek. Size dar gelecek çünkü sizin yolunuza kader su serpmiş.
Gelin Allah aşkına biraz da kardeşçe yaşayalım ve Türkçe olimpiyatlarda dile getirdikleri gibi yeni bir dünya, yeni bir dünya, el ele yeni bir dünya. İşte bu.
Barış için, dostluk için, mutluluk için, neşe için, sevgi için, adalet için, çocuklar için,
Hoşgörü için, merhamet için,
geleceğimiz için,
kıskançlığı,
gözyaşı, savaşı olmayan yeni bir dünya için.
kavgası,
Yeni bir dünya çocukları bugün Paris'te sizlerle. Hep birlikte yeni bir dünya şarkısına davet ediyoruz.
Gördüm nurlu geleceği rüyamda bir gece. Işıklar yağıyordu her yer sessizce. Ahenkle işleyen saat gibiydi. Bir bir silinip gitmişti karanlık geceler.
Ahenkle işleyen saat gibiydi. Bir bir silinip gitmişti karanlık geceler.
Ясне майбутнє я побачив у вісні, і лилося променіло світло у душі. Одна за одною зникали ночі, і як годинник відбивали кроки. Одна за одною зникали ночі, і як годинник відбивали кроки. Yeni bir dünya, yeni bir dünya, yeni bir dünya kuruyorlardı. Yeni bir dünya, yeni bir dünya, yeni bir dünya kuruyorlardı. Her taraf gökler gibi pırıl pırıl. Yeni bir dünya kuruyorlardı. Her taraf gökler gibi pırıl pırıl. Yeni bir dünya kuruyorlardı.
Ne zamanlar yüzlerinde gariplik rengi. Anladım ki bu garip kurtiler gibi. Şükranla gezenler vardı kol kola. Sonra bir bir ulaştı herkes bu yola. Şükranla gezenler vardı kol kola. Sonra bir bir ulaştı herkes bu yola.
Yeni bir dünya, yeni bir dünya, yeni bir dünya kuruyorlardı. Yeni bir dünya, yeni bir dünya, yeni bir dünya kuruyorlardı. Her taraf gökler gibi pırıl pırıl, yeni bir dünya kuruyorlardı. Her taraf gökler gibi pırıl pırıl, yeni bir dünya kuruyorlardı. Gel sen birlikte yeni bir dünya kurarız biz. Sevgiyle yeni dili tanıtarız biz. Gel sen birlikte yeni bir dünya kurarız biz. Sevgiyle yeni dili tanıtarız biz. Hep birlikte yeni bir dünya kuruyoruz. Sevgiyle aynı dili konuşuyoruz. Hep birlikte yeni bir dünya kuruyoruz. Sevgiyle aynı dili konuşuyoruz.
Beni davet ettiğiniz için çok çok teşekkür ederim. Şimdiye kadar olimpiyatları biraz yan gözle bakıyordum. Ama bu gece dehşet olduğunu gördüm.
Evet.
Ah, gel.
Hah, Meryem geldi.
Ben sana anlatayım daha iyi. Sen nereden geldin? Nereden? Senegal'den. Senegal'den geldin. Kaçıncı sınıftasın orada? 7. sınıftasın. Ne kadar var daha bitmesi için? Kaç yıl daha var?
Bir sene sonra bitiyor okul. Sonra ne yapacaksın?
Ben sonra orada gideceğim.
Ama ne yapacağım? Bir seçtin mi? Ben öğretmen olacağım veya gazeteci olacağım. Ne dersin?
Mimar olacağım. Mimar olacağım.
Ha, anladım. Abuk sabuk meslekleri seçmiyor. Gazeteci falan gibi. Mimar olacağım diyor. Aferin. Hepinize iyi geceler dilerim. Sağ olun, var olun.
İstanbul'daki olimpiyatlara katılmıştınız. Gurbette olimpiyat heyecanını anlatır mısınız?
Știm că ați participat la Olimpiadele din Turcia. Ce părere aveți de Olimpiada de aici?
Ben gurbette olduğumuzu düşünmüyorum. Çünkü
Eu nu cred că aici este în străinătate.
on yıllardır öğretmenler büyük mucizeler yarattılar. Dünyanın birkaç ülkesiyle başlayıp neredeyse dünyanın tamamında Türk okulları olacak yakında. Çünkü insanın yüreğini, yüreğindeki hizmet aşkını, yüreğindeki sevgiyi hiç kimse engelleyemez, hiçbir kuvvet.
Profesorii de aici au creat o adevărată minune. Au dovedit că nimeni nu poate pune cenzură pe inimă, pe suflet și pe vorba iubirii.
Dolayısıyla burada sözler söylenir, belki kalpler kırılır, belki biz bazılarımız kendini sürgünde hissedebilir, hiç hissetmesinler. Sadece şunu söyleyebilirim. On yıllardır o kadar güzel sevgi adacıkları oluşturan çocuklar, öğretmenler, okulları var ki bu dünyada. Bu dünyada böylesi faaliyetlerin sadece inanarak ve sonsuza kadar yürekten desteklenmesi gerekiyor. Ben ömrümün sonuna kadar bunu yürekten destekleyeceğim. Eminim öğretmenlerimiz de öğrencilerimiz de bunu yapacak. Teşekkür ederim. Sağ olun.
După atâția
Gördüm nurlu geleceği rüyamda bir gece. Işıklar yağıyordu her yer sessizce. Ahenkle işleyen saat gibiydi. Bir bir silinip gitmişti karanlık geceler. Ahenkle işleyen saat gibiydi. Bir bir silinip gitmişti
Karanlık geceler.
Yeni bir dünya, yeni bir dünya, yeni bir dünya kuruyorlardı. Yeni bir dünya, yeni bir dünya, yeni bir dünya kuruyorlardı. Her taraf gökler gibi pırıl pırıl. Yeni bir dünya kuruyorlardı. Her taraf gökler gibi pırıl pırıl. Yeni bir dünya kuruyorlardı. Ne civanlar üzerinde gariplik rengi. Anladım ki bunlar ilk kutsiler gibi. Şükranla gezenler vardı kol kola. Sonra bir bir ulaştı herkes bu yola. Şükranla gezenler vardı kol kola. Sonra bir bir ulaştı herkes bu yola.
Dünya deme devam ediyoruz.
Yeni bir dünya, yeni bir dünya, yeni bir dünya kuruyorlardı. Yeni bir dünya, yeni bir dünya, yeni bir dünya kuruyorlardı. Her taraf gökler gibi pırıl pırıl. Yeni bir dünya kuruyorlardı. Her taraf gökler gibi pırıl pırıl. Yeni bir dünya kuruyorlardı. Hep birlikte yeni bir dünya kuruyoruz. Sevgiyle aynı dili konuşuyoruz. Hep birlikte yeni bir dünya kuruyoruz. Sevgiyle aynı dili konuşuyoruz. Hep birlikte yeni bir dünya kuruyoruz. Sevgiyle aynı dili konuşuyoruz. Hep birlikte yeni bir dünya kuruyoruz. Sevgiyle aynı dili konuşuyoruz.